İkinci Olağan İl Kongresi'nin öncelikle Batman'ımıza ve Türkiye'mize ve bütün insanlığa hayırlara vesile olmasını yürekten diliyorum. Bu duygularla hepiniz hoş geldiniz. Biz tarih yolculuğunun içerisinde ecdadın yürüdüğü yoldan bugüne kadar geldik. yirminci asrın ilk çeyreğindeyiz ve daha kat edeceğimiz çok yol var. Kimimiz bu yolculukta zamanı tüketecek ve terk-i diyar edeceğiz. Ama bizim çocuklarımız yürümeye devam edecek. Onlar tükendiği anda onların çocukları bu yolda yürümeye devam edecek. Bunu siyasi, sosyal, kültürel, ekonomik olarak tetkik ettiğimizde bir sonuca ulaşırız. Bu da tarih bilimidir. Tarih insanlara engin fırsatlar sunar değerli kardeşlerim. Şimdi yaşadığımız şu an tarihin kırılma noktalarından biridir. Ve bize çok büyük fırsatlar ve imkanlar sunuyor. Bunu değerlendiren toplumlar çok ilerler ve bütün dünyaya hükmederler. Hükümranlığın sonuçları vardır tabii. Zulümle, kabadayılıkla ya da hoyratlıkla insanların manevi dünyalarını yıkan, perişan eden, bizi biz yapan değerlerimizi kullanarak sürekli kendilerini iktidarda tutmaya çalışanlar zaman içerisinde kendilerinin pozisyonlarını ortaya çıkardıkları zaman kaçacak delik ararken bütün bir millet, koskoca bir millet tekrar düşer.